Evet, selamünaleyküm herkese, merhabalar sevgili takipçiler. Şu an iki bin on beş model bir Ford Focus ile birlikteyiz. Aracımız P sıfır yüz yetmiş bir hatası, hata kodu ile geldi bize. Araç sahibi de burada zaten.
Merhaba.
Tabii bununla ilgili de doğru düzgün bir cevap alamamış internette orada burada. Bu tarz arızaların çoğunda genellikle L P G ayarlarının bozuk olmasından kaynaklı arabanın oksijen lambda sensörlerinin e, beyninin böyle karışmasından dolayı fakir karışım hatası veriyor araç. Bu tarz durumlarda aracın öncelikle benzin parametrelerini düzeltip daha sonra profesyonel yol ve A F R ayarı yapmanız gerekiyor. Çok önemli bir nokta. Üstüne basa basa bunu söylüyoruz. Ee, biz şu an bu aracın arızasını giderdik. Ee, tüm koşullarda, tüm şartlarda aracın ayarlarını hallettik. Araç sahibi de burada. Hoş geldin. Nasıl oldu araç?
Çok teşekkür ederim Merve Gaz'a. Araç çok güzel oldu. Araç direkt motor lambası yaktı dün aldığımda. Ardından Merve Otogaz'ı zaten biliyordum.
Muhtemelen şunu söyleyeyim. Sen aracı almadan aldığın kişi aracı arızasını silip sana öyle satmış.
Evet. Evet abi. Evet abi. Tüplü arabalarda bu lambalar yanar gibi hep böyle bir cevaplar geldi.
Klimayı da açtık.
Blokları dolaştım. Rahat olun, lamba yanar, Ford kabul etmiyor gibi birkaç böyle boş beleş cümleler vardı. Ben Merve Otogaz'ı zaten biliyordum. Direkt sabah uyandım, Merve Otogaz'a geldim.
Hı hı.
Bloklarda baktığım zaman O B D'yle baktığımızda fakir yakıt, <clears throat> fakir yakıt karışımı diyordu. Onu da Allah'ın izniyle çözdük.
Arıza halloldu. Hayırlı olsun inşallah.
Çok teşekkür ederim Merve Otogaz'a. Herhangi bir tüplü L P G'li olan bir probleminizde direkt Merve Otogaz'a gelebilirsiniz. Başka hiçbir yere aracınızı kurcalatmaya gerek yok.
Teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Şu an sadece lastik yanıyor.
Evet.
Başka da bir arızamız kalmadı. Hayırlı olsun diyoruz.
Teşekkür ederiz.
Burası Kütahya ve bölgede en iyilerin tercihi Merve Otogaz. Bizi izlediğiniz için hepinize teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.